Dr.JB Klinik'ten herkese merhabalar. Ben Doçent Doktor Mustafa Behram. Bugün sizlere gebelikte şeker testini anlatacağım. Bakın, halk arasında şeker yükleme testi, hatta biz doktorlar da şeker yükleme testi diyoruz ama bu bir yükleme testi değil. Yani çuval çuval şeker vermiyoruz. Oral glukoz tolerans testi diyelim. Şeker testi kısaca diyelim. Ama yükleme değil. Biz gebelikte neden şeker testi yapıyoruz? Çünkü gebeliğin kendisi diyabetojenik. Yani nedir? Gebeliğin kendisi gebelikte sentezlenen human plasental laktojen hormondan dolayı şeker yüksekliğine yatkın. Hocam benim gebelikten önce şekerim normaldi, bende herhangi bir sıkıntı problem yok, bana yapmayalım deseniz bile gebelikte şekeriniz yüksek çıkabilir. Neden? İşte bu human plasental laktojen hormonundan dolayı. Peki hocam bu şekerin ne zararı olur? Bana ne zararı olur? Bebeğime ne zararı olur? Eğer sizin şekeriniz yüksek çıkarsa o şeker bebeğe geçer. Ve o şeker bebeğe geçtiğinde bebek istemsizce insülin hormonu fazlaca sentezlemeye başlar. İnsülin hormonu fazlaca sentezlerse bebek sağlıksız bir şekilde kilo alır. Ve metabolik olarak, metabolik programlanma dediğimiz bir durumu anne karnında bebek başlıyor. Yani ilerideki sağlık açısından ileride 15-16 yaşlarında şeker hastası olma riskini arttırmış oluyorsunuz. Eğer gebelik boyunca sizin şekeriniz yüksek olursa. Başka bir şey söyleyeceğim. Eğer o fazla şeker bebeğe geçtiği zaman bebekte fazla miktarda onun son ürünü olarak laktik asit birikirse Allah muhafaza bebeğin kalbini bile durdurabiliyor. Bu kadar tehlikeli. O yüzden şeker testi bizim için önemli. Peki hocam biz herkese yapıyor muyuz? Herkese öneriyor muyuz? Yok, hayır. Siz geliyorsunuz, doktorunuz size sorular soruyor. Soruların cevabında size derse ki ya Ayşe Hanım, Fatma Hanım siz riskli bölgedesiniz, size şeker testi yapmak zorundayız derse evet o zaman yaptırmalısınız. Baktı, size sorular sordu. Soruların cevabında dedi ki yok sizin riskiniz yok. O zaman size şeker testi yapmamıza gerek yok. Yani biz herkese illaki şeker testini yaptırmıyoruz. Ama geldin, baktım ki annende babanda şeker hastalığı var. Bebeğin suyu fazla. Bebeğin kilosu önden gidiyor. Bebeğin karın çevresi önden gidiyor. O zaman ben diyeceğim ki şeker testini yaptırmak zorundayız. Çünkü belirtiler var.
Bu belirtileri biz sonuçlandırmamız lazım. O yüzden 50 gram glikoz solüsyonunu size içiriyoruz. Birinci saatte kanınızı alıyoruz. Bu bir tarama testidir. Bu tanı koydurmaz. Eğer 140'ın üzerinde çıkarsa ya o zaman biz bunu kesin tanıyı koyabilmemiz için bir ileri test, bir üst düzey test yapmak zorundayız. Bunu size söylüyoruz. Oral glikoz tolerans testinde o glikoz solüsyonu kolay olmuyor. Yani içmek kolay olmuyor. Bazen kusabiliyorsunuz. Ona şahit olduk. O gibi durumlarda da tam olarak karşılığı olmasa bile, bilimsel karşılığı olmasa bile farklı testlerle biz sizi takip edebiliyoruz. Ne yani şimdi içtiniz, içemiyorsunuz. Sizi bırakacak mıyız? Öyle bir şey durumumuz yok. Bir şekilde bilimsel olarak tam karşılığı olmasa bile farklı testlerle yine sizi takip edeceğiz. Yine söylüyorum, sizde şeker yüksekliği çok olursa ve biz fark etmezsek gebeliğin ilerleyen dönemlerinde bebeğin suyu çok fazla olur. Bebeğin suyu çok fazla olduğu zaman siz doğumdan sonra, normalde doğumdan sonra rahmin böyle kasılması lazım kanamayı durdurması için. Ama şekeriniz yüksek ve şekeriniz yüksekliğinden dolayı suyu fazla olduğu için rahmin kasılmasına engel oluyor. O yüzden mutlaka ama mutlaka doktorunuz size derse ki şeker testini yaptırmalıyız, yaptırın. Bir de size bir şey söyleyeceğim. Gebe kaldınız ya da herhangi bir doktor konusunda istediğiniz kadar doktor araştırabilirsiniz. İstediğiniz kadar araştırın. İçinize sinen bir doktorda karar kılın. Artık o ne derse onun sözünden de dışarı çıkmayın. Öbür türlüsü ondan da bilgi alayım, ondan da fikir alayım, ona da sorayım, şuna da sorayım. İşin içinden çıkamazsınız. Niye çıkamazsınız? Çünkü hakimin, hakemin ve hekimin yorum farkı vardır. Yorumlar çünkü. Hani cevaplar hepsinde aynı noktaya çıkar ama farklı şekilde yorumlar. O yüzden içinize sinen doktoru bulun ve onda devam edin. Onun da kararının dışında artık çıkmayın. Merak edilen soruları videonun altına yazabilirsiniz. Elimden geldiğince sizler için cevaplamaya devam edeceğiz. Kendinize çok çok iyi bakın. Videoyu beğenirseniz likelayın lütfen. Bir de abone olursanız mutlu oluruz. Kendinize çok çok iyi bakın. Görüşmek üzere.